Herkese selamlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Roblox'ta Poppy'den kaçıyoruz. Hatta Poppy'nin okulundan kaçıyoruz. Hemen başlayalım. Play, easy. Başka seçenek yok gibi duruyor. Kolay modda oynuyoruz. Şöyle ki sesler kapalı mecburen. Bu nedir? El feneri. Bu nedir? Buna basamıyoruz. Bu nedir? Teaser. Çarpıyor. Lan ne oluyor? Yok. Ha, sandalyeyi alabiliyorum. Masayı alabiliyorum. Bu nedir? Region. Bas abi. Nereye kaçacağım lan? Press here. Ha, şimdi bir dakika hocam dur. Hocam dur. Şuradan kaçıyoruz. Bastık değil mi biz ona ya? Yeniden basayım da. Ne olduğundan emin değilim. Ha ulan onları yeniliyormuş. Çık abi şuraya. Hop. Orada merdiven gibi bir şey var. Ne alaka bilmiyorum. Şimdi parkurumuz böyle. Hocam buradan gidelim biz şimdi. Buradan gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada şu an videoyu durdurun, tamam mı? Bak durdurdum videoyu. Tabi durdurursan anlamayacaksın. Ben konuşmam bitsin ondan sonra durdurun. Abi gidin aşağıya, beğenin, yorum atın, kanala abone olun. Hadi. Bekliyorum. <clears throat> Atıyorlar galiba. Saat geçti. Attınız. Aferin. Adamsınız. Süper. Şimdi koşuyoruz abi. Ya ben bu açıyı pek Aha tamam. Süper. F'ye basınca açılıyormuş. Hocam güzel. Ben beğendim. Abi o açıda pek oynanmıyor gibi be oyun. Benim hoşuma gitmiyor yani. Şimdi sesi de olmayınca biraz kanser oluyorum ama maalesef ki adamlar şarkı koymuş ve şarkı kapanmıyor. Her yere bastım kapanmıyor. Bu nasıl gidecek? Ha. Elevator'ı çalıştırmam için butona basmam. Bas abi. Uçuyoruz. Altında kalsam ne oluyor? Abo. Öldüm sandım. <laughs> Süper. Geç abi. Şimdi. Abi ne var burada? Ha, buradan gidiyoruz. Koş koş koş. Hep bir koşma ya. Hep bir koş ya. Açıl abi. Ne var burada? Ha, yukarı çıkacağız. Respawn'lık bir şey varmış. Respawn'a gerek yok. Şuraya koyalım. Bu şey şuradan da çıkabiliyor muyum? Peki onun ne anlamı kalıyor? Ben onu anlayamıyorum pek. Her neyse. Olur, olur öyle. Oyun hatalı şeyler olabilir. Ben buradan galiba düşmem gerekiyordu. Düşmedim. Bu da bir enteresan bir olay. Aha. Haritanın her tarafını görüyorum şu an. Bu ne? Yok, açılmıyor. Ne oluyor lan? Şimdi. Koş abi. Atla buradan. Nereye geldik? Handle. Ne oluyor burada? Açılıyor mu bu? Aa, okulun şeyi çıkışına geldik. Şurası ne? Açılmıyor. Ha, dolap bunlar galiba. Ne? Allah, hoca çıktı. Hoca çıktı. Kaç. Nereden kaçacağım? Sol, sağ, soldan galiba. Abi ne diyor? GM diyor. Tamam. Ben buradan kaç. Ananı avradı. Çocukmuş oradan fırladı. Açıl.
Ne var burada? Bu kadın gelebiliyor mu buraya? Gelemez daha da herhalde. Ananı nasıl düştük anlamadım. Bir şeyler oldu. Böyle bir küçük kayma yaşadım. Bir şeyler oluyor. Aa geldi. Vallahi geldi. Ne oluyor lan, buraya kadar nasıl geldin ya? İnanılmazsın hocam. Vallahi inanılmazsın. Abi ben koşuyorum. Size kolay gelsin. Bu nedir? Süper. Merhabalar. Oha. Ne oldu bana ya? Niye orada bir yere zıpladı? Aa burada bir hızlanıyor. Enteresan. Hop. Hoppala. Gördün mü hareketi kes. Hareketi kes. Hop. Ne oluyor lan burada? Bas abi. Kay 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 kay. Michael kaykıl. Anam erken atladık. Erken. Heyecan yok. Heyecan yok. Bu ne? Top yok. Top ne alakaysa. Abi bas şuna. Gel abi. Gidelim abi. Ne yapıyoruz? Hocam ne yapıyor? Yine erken atladım. Niye öyle bir şey oluyor bilmiyorum. Hani şey gibi hissediyorum. Zıplayıp oraya kayabileceğim gibi hissediyorum ama olmuyor öyle şeyler. O yüzden anam anam hop hoppala. Niye? Abi çok yavaş attı oyun beni ya. Atladık. Atladık. Atlıyorum. Tamam. Tam üstüne gelmem gerekiyor. Neredeyiz? Bilmem ne yerindeyiz. Top mu atıyoruz? Nereye atıyoruz? Şuraya. Çok basit oldu. Nedir hocam bu? Arabalı polis misin sen? Gelme. Üstüme geliyor vallahi. Nedir? Kafeterya varmış. Şuradan açıyoruz şurayı. Giriyoruz. Bakıyoruz hepsine. Ne var? Aha kaçış noktası. Ben niye hızlandım bu kadar? Hiçbir fikrim yok ya. Çıkamıyorum buradan. Oğlum adam gelecek hadi. Gerçekten ben niye bu kadar hızlı koşuyorum abi? Ne oluyor lan? Abi ben zıplamaya falan başladım. Bir şeyler oluyor karaktere. Ben yanlışlıkla bir güç mü aldım acaba? Allah Ceyran. Abi nereden gideceğiz? Ha şuradan. Şimdi gidiyorum abi. Gidiyorum abi. Geldik. Hop. Allah buradayız. Abi çok hızlıyım. Fazla hızlıyım. Nereye iniyoruz? Bir şeyler oluyor. Abi kaydım. Geldim. Bu ne? Sol sağ sol. Gidiyoruz. Atladım aşağıya. Abi bazı yerleri anlayamıyorsun. Ne var? Press to here. Ha, hızlı koş. Ekstra hızlı koşmak için. Oo hocam. Ben bir taktiğini buldum. Bunu bir tane daha alamıyorum. Burada işe yaramıyor. Zaten hızlı koşuyordum ben bu arada. Ekstra hızlandım gibi geldi bana be. Şuradan bas abi şuraya. Uç abi. Uç abi. Uç abi. Hop. Hop. İnşallah benim ekstra koşmam... Anam patlamadı. Ay zıplamadı. Ben bazı Türk iş sorunlar var bende. Videoyu beğenin. Beğenmediğini görüyorum. Niye beğenmedin ya? Allah Allah. Videoyu beğensene arkadaşım. Allah! Hayır ya, son dakika düştüm ya. Ya niye ne oluyor lan? Daha hızlıyım. Bir dakika. Bir şeyler oluyor yine. Neyse sorun yok. Daha hızlı olmam benim daha hoşuma gitti. Sanki bir ekstra hızlıyım gibi geldi bana. Niye öyle oldu? Allah Allah. Hop. Allah Allah da kulları videoları beğenmiyor.
Abi bak, videoyu beğenin, yorum atın. Sonra kanalımız daha taplara çıksın, daha çok kişi izlesin ki ben daha çok hevesleneyim. Anladınız mı? Gerçekten güzel gidiyor. Kanalım 1000 aboneye ulaştı neredeyse. 780 mi şu an ne? Tabi bu video 3-4 gün sonra yayınlanacağı için. Aha, yarış yapacağız. Abi ben bunu sevmiyorum işte ya. Tam da benim rengimde vermişler ama bak şimdi bir dakika, şu an şey oldum. Oğlum o nasıl hız lan? Bir dakika, öyle bir şey yok. Bunun arabası niye bu kadar hızlı? Çekil bakayım oradan. Abi hızlan. Geç abi şu adamı. Oo! Ne oluyor hocam? Ne oluyor hocam? Adam bana taktı ya. Ben ona taktım aslında bak. Bir dakika, önünü keselim. Önünü keseceksin abi bunu. Gelme. Abi şuradan hızla al. Atla. Zıplayabiliyor muyum? Yok, araba zıplamıyor. Birinciyiz, süper. Tamam, ben bu kekoyu geçtim ya. Okey okey. Süper, geçtik biz bu kekoyu. Ne oldu lan? Ha, ne oldu lan? <laughs> Allah, düştüm sandım. V'ye basınca ne oluyor? Şu an çok merak ettim ama basmayacağım galiba. Geç. Tamam, V'ye basabilirim. Bastım. Aa, oyun şeyiymiş. Bir dakika, tamam. Ha. Bir anda kapanmayacak sandım, çok korktum. Nereye geldik? Ha, şuraya çıkmamı istiyor benden. Abi ben de hırsız gibiyim ya. Her yere zıplıyor hopluyor karakterim ya. Hop. Geç abi. Nice hocam. Süper lan. Çok hızlıyız ha. Bayağı hızlı oynadık gibi. Ama o hızlı koşma benim çok işime yaradı ya. Vallahi geldik. Galiba hocayı burada dövüp oyunu bitireceğiz. Biraz hızlı oldu. Niye öyle oldu anlamadım ya. Neyse, şuradan kayabiliyor muyum? Kayamıyorum. Kaysan lan. Keşke şuralardan kaysa şöyle demir abi sızız diye böyle. Ha, hocam merhaba hocam. Bu arada kanalımız 1000 aboneye ulaşıyor. Bunu ikinci kez söylüyorum. O yüzden abone olun. Bak bu videoda kaç tane abone gelmeli biliyor musunuz mu? Bana 20 tane abone gelsin. Genelde çoğu videoda 7-8 falan geliyor. Görüyorum ama 20'ye ulaşmak istiyorum. Bak 20'ye ulaşırsa iki video sonra onu göstereceğim. Bak şu videoda 20'ye ulaştı demiştim. Ama ulaşmazsa küserim. Oynamıyorum. Oynamıyorum, çekmiyorum dedim. Abi şuradaki karaktere bak. Görüyor musun? Ne oluyor? Bu ne? Pipet mi? Ulan Allah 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 Allah. Oha! Aha, bana bir şeyler fırlattı. Ne oluyor? Hocam, hocam bir çok çok fırlatıyorsun sen. Allah Allah, her zaman darbe yiyorum ben bundan. Bir dakika abi, bu biraz sıkıntılı mı? Öldürüyor muyuz? Öldürmüyor muyuz? Anlamadım ama öldürüyorum galiba ya. Yo yo, öldürüyorum öldürüyorum. Öleceksin lan. Öl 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 öl. Aha, bir şeylere bastım. Dur dur dur. Hayır. Dur dur. Geber. Ha! Acıdı mı? Ha? Ulan seni.
Evet. Öldü. Geberdi. Burası bizim okulumuş. Okulumuzmuş abi. Bakar mısın? Ağacın korkunçluğu, simsiyah oluşu, kahverengi olmayışı. Şu yerlerin toprak olup şuralarda havuz gibi bir şey olup şu ağacın da havuzda olması enteresanmış. Ve şunlar dolap değil miydi okulun içinde? Ve şurada niye bir tane kocaman örümcek ağı var? Bir de otobüsümüz gelmiş. Açıl. Pardon, kapıyı açar mısınız? Açılmıyor. Ha, açıldı. Tamam. Hocam beni eve götürür müsün? Şu ileride sağda. Hocam. Ha, gidiyor muyuz? Gidiyormuşuz. Niye söylemiyorsunuz ya? Abi. Bak ya. Görüyor musun? Trafik yok, bir şey yok. İstanbul'da böyle değil ki abi. Şurada şöyle dümdüz gidemezsin. Gidiyoruz. Vay be. Okula bak. Okul güzel ya. Gerçekten okulu büyüyünce güzel olduğunu anlıyorsun. <coughs> Neyse. Tamam, şaka yap. Güzel gerçekten bu arada. Evet. Bitirdik mi? Hocam ben burada inmek istiyorum. Kapıyı aç. Sağ olun. Ne var burada? Free şeyler varmış. Aa, bak bak bak, burada bir sürü de oyunu varmış ha. Abi ben bugün Minecraft'ı gördüm. Belki Minecraft'ta oynarız. Ne olduk şimdi? Karakterimiz ne? Yürümüyor bu hocam. Evet. Bir oyunun daha sonuna geldik diyelim o zaman. Benim karakter pırt yaptı. Gördünüz mü bilmiyorum. Ben gördüm çünkü. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Yorum yapın. Ben de her gün video atmaya devam edeyim ki her gün video atıyorum zaten. Kanalımız iyi ilerliyor. Sizler sayesinde teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hadi hoşçakalın. Ulan kayda girmemişim falan diyormuş.